Şimdi şöyle bir uygulama yapalım. Ne yapsın? Kişinin yaşını sorsun. Bu yaşa göre ehliyet alma durumunu değerlendirsin. Alabilme durumunu değerlendirsin. Bir yaş değişkeni tanımladık. Buraya değeri klavyeden alacağız ve matematiksel bir karşılaştırma yapıp ehliyet alabilme durumunu değerlendireceğiz. Şimdi şunu yapıyorum. Yaş bilgisini istiyorum. Şimdi ilk başta şu kontrolü yapacağım. Eğer yaş negatif bir sayıysa herhangi bir şekilde işlem yapmadan hatalı giriş yazsın istiyorum. If dedim, yaş küçüktür 0. Bu durumda herhangi bir işlem yapmasın ya da şöyle yapalım. Sıfırdan büyükse yaş işlem yapsın, yoksa desin ki Hatalı giriş yaptınız. Yaş negatif bir sayı olamaz. İnsanlar giriş yaparken eksiye dokunabilir. Bu da negatif olarak algılanabilir. Şu durumda eğer yaş negatif bir değer çıkıyorsa hatalı giriş yaptığını belirtmesini istedim. Onun haricinde ne yapacağım? Bakın, iki şeyi değerlendireceğim burada. If diyeceğim. Yaş büyüktür 17 ise, yaş 17'den büyükse şunu istiyorum. A2 17'den büyük olduğu için motosiklet ve şunu daha güzel görünebileceği bir yere alayım. Motosiklet ve şey diye ayırmayacağım. Ehliyet alabilirsin diyeceğim. Ehliyetleri alabilirsin. A ve B diye kısıtladım. A ve B sınıfı ehliyetler alabileceğini belirttim. Eğer bu ifade doğru değilse, 17'den büyük değilse yaşı, burada farklı bir işlem daha yapacağım. Şurada bir hatamız oldu. Ne yapacağım? İşlemi biraz değiştireceğim. Şimdi yaş 17'den büyük olmayabilir ama 17'ye eşit olabilir. 18 yaşındaki kişiler motosiklet ve otomobil ehliyeti alabilmekte. Otomobil ve motosiklet ehliyeti. Bunu A2, A1 ya da A diye sınıflandırmadım. Şuraya başka bir işlem yapıyorum. Kişinin yaşı 17'den büyük olmayabilir. 17 eşit olabilir. Bunun hatalı olması durumunda else ile açtım. If dedim ki yaş eşit eşit 17. Yaş 17 eşitse ne yapsın? Ekranda bir yazı çıkarsın. O yazıda ne yazsın? Yalnızca eğer şu ifadede bu ifadede yanlışsa ekranda Ehliyet alamayacaklarını belirten bir ifade olsun. Şimdi bakalım, eğer negatif şekilde bir yaş girildiyse bu hatalı bir giriştir. Ne olacak? Negatif yaş negatif bir sayı olamaz. Hatalı giriş yaptığını belirtiliyor. Eğer değilse ne yapıyor? Şunu sırasıyla 17 yaşından büyük mü? 17 yaşından büyükse ne yapıyor? A ve B ehliyet alabileceğine bakıyor. Değilse 17 yaşına eşit mi diye bakıyor. Eğer 17 yaşına eşitse motosiklet ehliyeti alabileceğini, eğer 17'den büyük değilse veya 17'ye eşit değilse 17'den küçük olur. O durumda da ehliyet alamayacağını belirtiyor. Şunu fark ederseniz şu if ifadesi şu if ifadelerin içinde almakta. Yani şu yapı şunun içinde kalmakta. Şunların hepsi. Buna iç içe if ifadesi denir. Değişik yerlerde kullanılabilir. Buradaki koşullar arttırılabilir. Değişik şekillerde, yapılarda karşımıza çıkabilir. Programı çalıştıralım. Yaşım örneğin eksi 5 dedim. Evet, yaş negatif bir sayı olamaz. Yaşımı 25 olarak girdim. Ehliyetleri alabileceğimi söyledi çünkü şu ifade artık doğru. Biraz önce eksi 5 girdiğim için bu ifade yanlış olduğu için beni direkt buraya yollamıştı. Şu kısmı hiç dikkate almamıştı. Bakın if ifadesinin içindeki if bloklarına uğramamıştı. Yaşım 17 olarak gireyim. Doğru olacak, yanlış olacak, doğru olacak ve motosiklet ehliyeti alabileceğini belirtecek. Yaşımı 15 olarak girersem ne yapacak? Ehliyet alamazsınız deyip programı sonlandıracak. İç içe if ifadesi de bu şekilde oluşturulmaktadır.